Arkadaşlar merhaba. Bugün faktöriyel üzerine güzel bir soru çözeceğiz. Öncelikle kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar sorumuz şu şekilde. Bunu herhangi bir kaynaktan almadım. 1 çarpı 1 faktöriyel artı 2 çarpı 2 faktöriyel artı 3 çarpı 3 faktöriyel artı nokta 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 2020 çarpı 2020 faktöriyel gibi bir A sayısı var. A sayısının sondan kaç basamağı 9'dur diyor. Şimdi lütfen çok dikkatli bir şekilde çözümü izleyelim. İsterseniz önce bir kendiniz deneyebilirsiniz. Bir uğraşmak güzeldir sorular üzerine. Bakın ben şu bir sayısı yerine 2 eksi 1 yazıyorum. Artı. Şu 2 sayısı yerine 3 eksi 1 yazıyorum. Şu 3 sayısı yerine 4 eksi 1 yazıyorum. Dışında 3 faktöriyel var. Artı nokta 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 ilerledim. 2020 yerine de 2021 eksi 1 yazıyorum. Şimdi bunları dağıtıyorum. 2 çarpı 1 faktöriyel 2 faktöriyeldir. Eksi şurası da 1 faktöriyeldir. Artı. Geldik şuraya. 3 çarpı 2 faktöriyel nedir? 3 faktöriyel eksi 2 faktöriyel artı. 4 ile 3 faktöriyeli çarparsanız örneğin 4 çarpı 3 faktöriyel neye eşittir arkadaşlar? 4 faktöriyel eksi 1 ile de çarptık 3 faktöriyel. Devam ettik. 2021 ile 2020 faktöriyelin çarpımı 2021 faktöriyeldir. Eksi 2020 faktöriyel. A sayısı bu şekilde de yazılabilir. Şimdi toplama işleminde dikkat ederseniz şunlar gitti. 3 faktöriyeller gitti. Yani bir artı ile bir eksi gidiyor. 4 faktöriyeller gitti. Burada 2020 faktöriyel de yine gidecek. Burada ne kaldı? Gidenleri tam anlayamıyorsak bunları alt alta yazabiliriz. Bakın şöyle 2 faktöriyel eksi 1 faktöriyel, 3 faktöriyel eksi 2 faktöriyel, 4 faktöriyel eksi 3 faktöriyel, 2021 faktöriyel eksi 2020 faktöriyel gibi yazsak, 2020 faktöriyel gibi yazsak ve şöyle şu çaprazı toplasak 2021 faktöriyel eksi 1 kalır. Peki bu sayının sondan kaç basamağı 9'dur diyor. Şöyle yapalım. Ben 2020 faktöriyelin içinde kaç tane sıfır var ona bakacağım. Bunu 10 üzeri x çarpı a şeklinde yazıyorum. Eğer bu sayının içinde kaç tane 10 çarpanı olduğunu bulabilirsem sonunda da o kadar sıfır vardır. Çünkü bir sayı kaç kez 10 ile çarpılırsa o kadar sıfır olur. Bunun asal çarpanları 2 ve 5. Büyük olanını alıp içinde kaç tane 5 var diye bakıyorum. Çünkü 2'ler daha fazladır, 5'ler daha azdır. 5'ler bittikten sonra kalan 2'lerle artık 10 yapamayız.
İçindeki 5 sayısına bakarken önce bir kez 5'e bölüyoruz. 5 kere 4 20, 2 de yok. 20 de yine 4 kere. Bir kez daha bölüyoruz. 5 kere 8 40. Kalanlar önemli değil arkadaşlar. 16 ve 3. Bakın bölüm kısımlarını topluyoruz. Bölüm kısımları neler? 404, 80, 16 ve 3. 404 ile 16'yı toplarsak 420. 80 daha 500. 503 tane sıfır varmış. Nerede? 2020 faktöriyelde, pardon. 2021 faktöriyelde şurası 21 olacak. Bölümü etkiliyor mu diye bakarsak bölümü herhangi bir şekilde etkilemiyor. Şurayı 1 yapmam gerekiyor. Burada 503 tane arkadaşlar sıfır varmış. Bakın 503 tane sıfır olan bir sayıdan bu şekilde gidiyor. Siz 1 çıkardığınızda bütün sıfırlar neye dönüşür? 9'a dönüşür. Sonuçta da 503 tane 9 vardır. Arkadaşlar şurayı 2021 faktöriyel diye yazmamız gerekiyor ama çözümde herhangi bir farklılık yaratmıyor. Çünkü 5'e böldüğümüzde yine aynı sonuçlar çıkıyor. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.